Cem, Tayfun siz burada kalın. Hastaların başında kalabalık yapmayalım.
Baş üstüne.
Baş üstüne şef.
Ee, ben de kalsın.
Ne oldu Ege güzeli?
Ben hep böyle hastanelerde kötü olurum.
Aa ne garip. Beni de hep hastane tutar biliyor musun?
Hastane mi tutar?
Yani ben de ne zaman böyle hastaneye gelsem bir tuhaf olurum, kötü olur, fenalaşırım filan yani.
Özellikle de tentürdiyot falan gördüğü zaman baygınlık geçirir bizim Memoli.
Tamam kesin. Elini sen de kal burada. Memoli sen benimle gel. Sen balıkçıyla konuşacaksın, ben de oğluyla. Çapraz sorgulamada bir şeyler bulabiliriz belki.
Onun yerine ben oğluyla konuşsam şef?
Olmaz.
Ama şef biliyorsun adam...
Memoli, biz polisiz. İntikam timi değil. Hadi yürü çabuk.
Başüstüne şef.
Memoli ne istiyor bu balıkçı Mustafa'nın oğlundan?
Geçen defa son anda kaçırdı o adamı elinden de onun için böyle davranıyor.
Son anda mı?
Bayağı boğuşmuşlardı.
Aa.
Tabii canım, balıkçı Mustafa'nın oğlu olmasaymış. <laughs> Memoli abim çoktan yakalamıştı kralı, Belgin Hanım'ı.
Hii, o zaman çok kızdırmış olmalı Memoli'yi.
Çok çok.
Kolay gelsin çocuklar.
Sağ, Sağ olun başkomiserim.
Ee, hangi oda Mustafa Bey'in odası?
Şu oda başkomiserim. Bu odada da oğlu Altay Bey yatıyor.
Ben sorguya başlayayım o zaman.
Memoli.
Ya en azından bir kafamı uzatsaydım kapıdan şef.
Memoli.
Başüstüne şef.
Siz niye geldiniz buraya? Gidin hemen diğer görgü tanıklarıyla konuşun. Ha bir de güvenlik kameralarının kayıtlarını istiyorum. Oradan bir şeyler çıkartabiliriz.
Kolay gelsin.
Sağ olun komiserim.
İçeride kim var?
Baş,
Doktor Bey var.
Tamam.
Nabız normal.
Merhaba. Hastanın durumu müsaitse birkaç soru sorabilir miyim doktor bey?
Bunu benden önce hastaya sormanız lazım.
Ben iyiyim doktor bey.
Siz bilirsiniz ama fazla yormayın. Hadi hemşire hanım.
Geçmiş olsun Mustafa Bey.
Teşekkür ederim Memoli.
Bir dakika, benim adımı...
Biliyorum, biliyorum. Yalnızca iş arkadaşların sana Memoli diyebilir.
Kusura bakmayın ama... sizinle daha önce nerede ve nasıl karşılaştığımızı pek anımsayamadım Mustafa Bey.
Artık günümüzde insanların birbirlerini yakından, hem de çok yakından tanıyabilmeleri için öyle eskisi gibi karşılaşmaları, el sıkışmaları, sohbet falan etmeleri gerekmiyor Memoli.
Mehmet Ali.
Nasıl?
Tanışıyor da olsak bana Mehmet Ali demeniz bu sorgunun selameti açısından daha hayırlı olacak Balıkçı Mustafa Bey.
Bak, ben hayatım boyunca düşmanımın düşmanı benim dostumdur prensibine inanmışımdır. Sinan'ı, yani şu meşhur kralı yakalamanız için elimden gelen her şeyi yapmaya hazırım, bunu bilin.
Yok, sizin fazla bir şey yapmanıza gerek yok. Biz siz olmadan da er ya da geç yakalayacağız onu. Siz şimdi benim sorularıma net cevaplar verin, o bana yeter.
Sizi dinliyorum.
Ya da siz niye bana şu hikayeyi en başından anlatmıyorsunuz? Bu kadar yakın arkadaşken birden nasıl böyle birbirinize düşman olduğunuzu çok merak ediyorum doğrusu.
O zaman söyleyin hemen size bir şişe serum taksınlar.
Nasıl?
Hikayeyi dinlerken arada bir kafanız karışabilir. Çok fena başınız dönebilir. Sinan'la dostluğumuz da, düşmanlığımız da aynı zamanda. Üniversite yıllarında başlamıştı. Çünkü bir gün ansızın ikimiz de aynı kadına aşık olmuştuk.
Belgin abla.
Hı hı, Belgin.
Size ben bir şey bilmiyorum diyorum. Buraya sadece babamı ziyarete geldim.
Asıl sen bak delikanlı. Yerinde olsam sana bu sorguyu ben yapıyorum diye Allah'a dua ederdim. Çünkü dışarıda benim yerimde olmak için can atan başka bir polis arkadaşım daha var.
Ne?
Daha önce birkaç kez rastlaşmışsınız galiba. Sen boğazına bıçak falan dayamışsın. Ee, birkaç kez de üzerine ateş etme gafletinde bulunmuşsun. Hı?
Şu jöle kafalı polisten bahsediyorsunuz siz.
Evet. Şu jöle kafalı polisten bahsediyorum. Hı. Memoli. Onun adı Memoli.
Nemoli? Nemoli? <laughs> Memoli. <laughs>
Ve sadece saçları değil, beyninin de büyük bir kısmı jölelidir Memoli'nin. He?
Yani?
Yani, yani hiç de öyle göründüğü gibi normal değildir yani. Aynen göründüğü gibi anormaldir. <laughs> Eğer sorguya benim kaldığım yerden onun devam etmesini istemiyorsan hemen konuşmaya başla. Yoksa inan, inan seni ben bile kurtaramam Memoli'nin elinden.
Şey... Soruyu tekrar alabilir miyim?
Aferin akıllı çocuk, aferin.
Bir dakika bir dakika durun. Benim kafam çok karıştı.
Ben söylemiştim sana da bir şişe serum takalım diye.
Yani şimdi siz sırf kral yani Sinan Belgin Hanım'ı sizden önce elde etti diye onunla olan bütün işlerinizi, bütün ortaklığınızı bozdunuz öyle mi?
Her şey öyle bir anda olmadı aslında. İkimiz de birbirimizden nefret ettiğimizi çok iyi bildiğimiz halde sırf işlerin selameti için bir süre daha her şey yolunda taklidi yapmaya devam ettik. Ama bir gün geldi, tek isyan eden taraf ben oldum.
Niye?
Çünkü hala Belgin'e aşıktım. Ve onları bu kadar mutlu görmek beni her gün bir kez daha öldürüyordu.
Ve bu nedenle de bütün şirketlerinizi öldürmeye karar verdiniz öyle mi?
Şirketler. Başka birini öldürmeye karar verdim.
Başka birini mi?
Aman Allah'ım.
Aslında her şeyi bozan Belgin'di. O yaşadığı sürece ve benim olmadığı sürece yaşamak benim için sadece bir işkenceydi. Ya Belgin ölecekti ya ben.
Ya da Sinan.
Ben bu ihtimali hiç aklıma bile getirmezken benden önce davrandı uyanık. Sırf Belgin Hanım'ın hayatını kurtarmak için kendisini öldürdü. Yani hepimizi kandırıp kendisini öldü gibi gösterdi.
İtiraf etmek lazım, iyi numara çevirmiş sahiden de.
Hem de ne numara. Tam yirmi yıl kandırdı hepimizi.
Peki en başta, her şeyin ilk başında neden sizin aklınıza Belgin Hanım'ı değil de Sinan'ı öldürmek gelmedi?
Sinan'ı ortadan kaldırsam bile Belgin hiçbir zaman beni sevmeyecekti. Nitekim öyle de oldu zaten. Sinan'ın ölümünden sonra defalarca onu aradım. Onunla görüşmek istedim. Ama tamamen hayata küsmüştü. Sadece benimle değil, uzun yıllar hiç kimseyle görüşmedi.
Gerçekten de şu serumlardan bir şişe de bana isteseymişiz. Ben dinlerken yoruldum vallahi.
Ee, ben dedim size.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.